Selam arkadaşlar. Enler Dünyası'na hoş geldiniz. Yepyeni bir Enler videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte, Türkiye'nin gizlice geliştirdiği on inanılmaz silahı inceleyeceğiz. İnsanlık tarihine baktığımız zaman, savaşların sürekli var olduğunu görüyoruz. Öyle ki, bu savaşlar nedeniyle, pek çok ülke kendi limitlerini zorlayarak, inanılmaz silahlar üretmeye başladı. Günümüzde, her ülke kendini savunmak ve olası bir savaşa karşı, olabildiğince teknolojiden faydalanmaya çalışıyor. Tabii ki hiçbir ülke bu gizli teknolojinin, düşman ülkeler tarafından bilinmesini istemez. Amerika, Rusya, Çin gibi ülkeler, gizli silah teknolojilerine sahip en büyük ülkelerin başında yer alıyor. Her ne kadar, her ülke elindeki olan silahları açıklasa da, buna inanmak kolay değildir. Amerika, Japonya'ya atom bombası attığı zaman, hiç kimse böyle korkunç bir bombanın var olduğunu bilmiyordu. Her ülke gibi, Türkiye de kendini korumak ve olası bir savaşa karşı, hazırlıklı olmaya çalışmaktadır. Bu videoda Türkiye'nin son yıllarda geliştirdiği en önemli silahlara bakacağız. Videoya devam etmeden önce, bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, abone olduysanız, şimdi videomuza dönebiliriz, haydi bakalım. Bu arada, videoyu izledikten sonra, siz de kendi fikirlerinizi, yorumlar kısmına yazarak belirtebilirsiniz. bir. Yıldırım füzeleri. Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki, milli üretim, çok namlulu roket atar ve füze sistemleri, önemli bir yere sahip. kırk roketi seksen saniyede fırlatan Sakarya ile, dört roketle on sekiz saniyede, yüz kilometredeki hedefi vuran, Kasırga çok namlulu roket atar sistemi, T S K'nın önemli ateş gücünü oluşturuyor. Milli imkanlarla üretilen Yıldırım füzeleri ile, seksen saniyede kırk roketi fırlatabilen, çok namlulu roket atar sistemleri, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önemli ateş gücünü oluşturuyor. altı yüz milimetrelik füze sistemi Yıldırım, düşmanın yüksek öncelikli hedeflerini, istenilen yer ve zamanda ateş altına alabiliyor. Karadan karaya atış yapan Yıldırım füzesi, taktik tekerlekli araç üzerine monteli olduğundan, yüksek hareket kabiliyeti ile dikkat çekiyor. Milli imkanlarla üretilen güdümlü füze, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önemli bir ateş gücünü oluşturuyor. Füze sistemi, taşıma yükleme aracı, komut aracı ve teknik alan aracından oluşuyor.
iki. T F X Milli Muharip Uçağı. T F X, TUSAŞ tarafından geliştirilen, Türkiye'nin iki bin yirmili yıllarının sonlarına doğru seri üretim aşamasına getirmeyi planladığı, Milli Muharip Tasarım ve Üretim Projesi'dir. beşinci nesil savaş uçakları sınıfında, sahip olacağı aviyonikler ve radar dalgalarını sönümleme özelliğine sahip kompozit malzemelerden üretilecek. Radarda, düşük görünürlüklü bir gövde tasarımına sahip olması amaçlanan, T F X Milli Muharip Uçağı'nın, iki bin on bir yılı itibariyle, TUSAŞ tarafından kavramsal tasarım aşaması başlatılmış olup, kavramsal tasarım çalışmaları iki bin on üç yılında tamamlandı. üç. Toros iki yüz otuz iki yüz altmış. Yurt içinde, orta ve uzun menzilli güdümsüz topçu roketi, silah sistemi ailesi geliştirilmesi projesidir. En uzun menzilleri altmış beş ve yüz on kilometre olan iki adet roket, bunları fırlatacak olan, silah sistemi ve bu çalışmaları temel teşkil eden, çok kritik teknolojiler geliştirilmiştir. Hala yürütülmekte olan çalışmalarda, fırlatıcı araç prototipi geliştirilmektedir. Tamamen milli mühendislik ürünü olan Toros, dünyanın en iyi topçu roketi sistemleri arasında yer almaktadır. Gelişmeye açık olan ve ihracat potansiyeli bulunan Toros projesinde geliştirilen teknolojiler ve edinilen bilgi birikim ile daha önceden hayal bile edilemeyen projelerin önünü açarak çok karmaşık sistem ve teknoloji projelerinin yurt içinde başarı ile gerçekleştirilebileceği kanıtlanmıştır. Proje kapsamında çok sayıda alt sistem yer denemesi ve sistem uçuş denemesi gerçekleştirilmiş ve tüm denemeler başarı ile sonuçlanmıştır. dört. Sapan. Elektromanyetik silah. TÜBİTAK tarafından geliştirilen ilk milli elektromanyetik silah, Sapan, sadece elektrik enerjisi kullanarak barutsuz mermi atabiliyor. Elektromanyetik enerji sayesinde, mermiler sesin on katı hızda hedefe ulaşabiliyor. Sapan'ın testleri, iki bin on dört yılında yapılırken, ilk prototip üretimi de tamamlandı. Dünyada elektromanyetik top teknolojisini üretebilen, sadece iki firma bulunuyor. beş. SOM Seyir Füzesi. SOM Seyir Füzesi, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen, üretimi ise Roketsan tarafından yapılan yüksek kesinlikli, kara, deniz ve hava platformlarından atılabilen, yeni nesil bir seyir füzesidir. iki bin altıdan beri tasarlanan füze, Türkiye'nin yerli imkanları ile, kuş bakışı, yüz seksen kilometre uzaklıktaki, sabit ve hareketli hedefleri vurmak için ürettiği ilk füzedir. İlk versiyonunda iki yüz otuz kilo harp başlığına sahip olan, toplamda altı yüz kilo ağırlığındaki roket, tüm hava şartlarında görev yapabiliyor.
altı. Altay Tankı. Altay, Türkiye'nin özgün tasarım ürünü, üçüncü nesil, ana muharebe tankıdır. Türkiye'nin en büyük kara platform projesi kapsamında geliştirilen Altay, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gelecek ihtiyaçlarına cevap vermek üzere tasarlanmıştır. Son teknolojiyi kullanan Altay, artırılmış beka kabiliyeti, hareket kabiliyeti ve atış gücüne sahiptir. Altay tankı seri üretimi için zaman çizelgesine de yer verildi. Buna göre, şirket seçimi, iki bin on yedide yapılarak sözleşme imzalandı. iki bin on sekiz ila iki bin on dokuzda üretim hattı ve kalifikasyon testleri tamamlanacak. iki bin yirmide ise on beş tane, iki bin yirmi birde yirmi tane tank üretilecekti. Ancak, Altay tankı projesinin, motor problemi henüz tam olarak çözülebilmiş değil. Bu nedenle üretilemedi, dilerim iki bin yirmi bir yılı içerisinde bu sorun hallolur. yedi. Nüfuz edici bomba. Nüfuz edici bomba, N E P, yerüstü ve yer altındaki hedeflere karşı kullanılmak üzere tasarlanan, ardışık delici harp başlığı teknolojisine sahip, Türkiye'de geliştirilen ilk beton delici mühimmattır. Nüfuz edici bomba, testlerde hedefleri başarıyla vurarak, yapay veya mağara gibi doğal sığınakları yok edebiliyor. iki buçuk metre uzunlukta, sekiz yüz yetmiş kilogram ağırlığındaki bomba, T S K envanterindeki savaş uçaklarının tümüne takılabiliyor. Bombanın seri üretimi, Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu tesislerinde yapılıyor. sekiz. Cenker Projesi. Aselsan'ın tanıttığı Cenker Projesi ile birlikte, Türk askeri, giyilebilir bilgisayar, akıllı gözlük ve saat kullanarak bu görüntüye kavuşacak. Çakar almaz tüfek dönemi bitti, Google Glass Mehmetçik kıtada. Türk ordusu kabuk değiştiriyor. Türk askeri bu yıldan itibaren gittikçe teknolojik birliklerden oluşacak. Bunun için başlatılan ve İ D E F on beşte bitmiş hali ilk kez tanıtılan Aselsan'ın, Cenker Takın ve Teker Komuta Kontrol Sistemi, T S K'yı öne geçirecek. İlk etapta özel kuvvetler için düşünülen sistemin, yakın gelecekte, piyade birliklerinden başlayarak, arazide görev icra eden, bütün birimlerde kullanılması planlanıyor. Diz ve dirsek koruma kullanan, geleceğin Türk askerinin silahı ise, NATO'nun kırk iki ağırlaştırılmış testini, dünyada geçen tek silah olan, M K E'nin ürettiği, yeni nesil piyade tüfeği, M P T yetmiş altı olacak. dokuz. Anka. TUSAŞ ve TUSAŞ Motor Sanayi, Anka platformlarının, motor ihtiyacına çözüm sağlamak amacıyla, otuz bir Ekim iki bin on dörtte imzaladıkları sözleşmeyle, Anka S Motor Modifikasyon Projesi'ni başlattı. Projeyle, tamamen özgün olarak T E İ tarafından tasarlanıp geliştirilmesi hedeflenen, B D yüz yetmiş motorunun hizmete girişine kadar, Anka'nın motor ihtiyaçlarına çözüm hedeflendi. Böylece T E İ'nin yurt içindeki, insansız hava aracı motorlarına yönelik projelerine, bir yenisi eklenmiş oldu.
Proje kapsamında, TUSAŞ tarafından seçilen, sivil havacılık motoru, Anka'nın ihtiyaçları doğrultusunda modifiye edilerek, insansız hava aracı motoruna dönüştürüldü. Çalışmalar yüz elli beş beygir gücünde, yüz altmış beş kilogram ağırlığında, otuz bin feet irtifada görev yapabilen bir motora yönelik olarak yürütüldü. Yapılan modifikasyonla, motorun yüksek irtifada verdiği güç ve elektrik güç üretimi artırılarak, insansız hava aracında kullanımı sağlandı. on. Kayı Sınır Güvenlik Sistemi. Modern elektronik algılayıcı cihazların yer aldığı Kayı Sınır Güvenlik Sistemi, Hatay sınırında hizmet veriyor. Türk yapımı cihazların yer aldığı elektronik sistem sayesinde, sınıra yaklaşan İHA araç veya insanlar tespit edilip, komuta merkezi uyarılıyor. Sınırda kaydedilen tüm görüntüler, tek merkezde toplanılıyor ve kameralar tehdit oluşturan nesneye otomatik odaklanıyor. Radar karıştırıcı cihazların da bulunduğu sistem, her türlü tehditte komuta merkezindeki güvenlik güçlerine bilgi aktarıyor. Evet sevgili dostlar, bu ve buna benzer videoların devamının gelmesi için, kanalıma abone olup, videoya like atıp yorum yazarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu videoların devamlılığı için, sizlerin destekleri önemlidir. Öyleyse videoların sonunda çıkan, yeni videolarımıza göz atıp, onlara geçiş yapabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.